Türk tarihinin, Türk ideolojisinin oluşumunda büyük rolü olan bizim Çanakkale, Avrupa'da Gelibolu Savaşları diye bilinen Birinci Cihan Savaşı'nın en kanlı, en kritik muharebesi.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ben Recep Ege Altıncıoğlu. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde doktora ve sanatta yeterlilik yapıyorum. Opera ve şan bölümündeyim.
Fırsat tanısan bana, döksem içimi sana. Halimi anlasana, istemem kimseleri.
Ben Derin Mine Çelik, iki bin on altıdan beri Çanakkale Yelken Kulübü'nün sporcusuyum. Çanakkale Boğazı'nda yelken yapmak benim için çok büyük bir gurur kaynağı. Çünkü Çanakkale'nin geçmişine baktığımızda ve burada yaşanan savaşlara da baktığımızda bu sularda yelken yapmak çok büyük bir şans benim için. Bir asır önce yaşanan bu savaşlardan sonra atalarımız sayesinde bu sularda yelken açıyorum.
Ben Cenab-ı Sipahi, on bir yıldır Çanakkale'deyim. iki bin on üç yılında Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik bölümünü kazandım. Lisansımı ve yüksek lisansımı Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde tamamladım. Bu toprağı ellerimle şekillendirirken Çanakkale'nin tarihini hissediyorum.
Her yerdesiniz. Sizin eviniz yok mu? Olmaz mı?
Nuri Cabaroğlu ben. Ee, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü Lisans dört öğrencisiyim.
Hadi burayı da vursanıza. Vuramazsınız ama değil mi?
Ben Dilara Güncül, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümünde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Sanat ve yapay zeka olan tutkum beni bu iki alanı birleştirmeye yönlendirdi. Bu iki alanı birleştirerek çok farklı oyunlar yaptım.
Çanakkale şark ülkelerinde görülmeyen bir vatan savunması, bir vatandaşlık şuurunu hazırladı.
Çanakkale ruhu ve Çanakkale zaferi benim tasarım sürecimde çok büyük bir ilham kaynağı.
Çanakkale ruhunu yaşatmayı ve bu zaferin hikayesini gelecek nesillere aktarmayı kendim için büyük bir onur olarak görüyorum.
Çanakkale ruhu benim için büyük bir onur.
Biz yaşadıkça Çanakkale ruhu yaşayacak. Çünkü bu hepimizin hikayesi.
Biz hepimiz Çanakkale'yiz. Çanakkale ruhu oldukça biz de varız.
Çanakkale ruhu tabii dün vatan savunmasıydı. Yani denizden gelen zamanın yüzer kalelerinin hücumlarına dayanıştı. Büyük kayıplar vererek vatanın savunulması söz konusuydu.
Bugün geriye dönüp baktığımda gelecek için daha büyük umutlar ve hayallerim var.
Geleceğe umutla bakmayı biz Çanakkale'de öğrendik ve hiç unutmadık.
O umut nasıl devam ediyor?
Ben Nihan Akaman, Çanakkale'de doğdum ve büyüdüm. sekiz yıldır atletizm yapıyorum. yüz metre engel branşında milli sporcuyum. Ben Çanakkale hikayesiyle büyüdüm ve her yarışa çıktığımda, her milli takım formasını giydiğimde bunun gururunu yaşıyorum.
Gençler mucize yaratır onlar çünkü tabiatı başka türlü kokluyor. Yaptıkları işe başka türlü dikkat ediyor.
Benim adım Fikret Arda Düzgünses. İstanbul Saint Joseph'e gidiyorum. dokuzuncu sınıfım. Yaptığımız bu keşif Türkiye'nin biyoçeşitliliğine bu türü kazandırdı. Benim bir hayalim ise yeni bir türü bilim dünyasına katmak.
Çanakkale sanatımda sadece bir tema değil, bir rehber ve ilham kaynağı oluyor.
Çanakkale bana bin dokuz yüz on beş Çanakkale zaferimiz ve bu, bu toprağı vatan yapan şehitlerimiz.
Kendim için değil, kendimden daha büyük bir şey için emek veriyorum.
Canlarını feda ettiler bu topraklar için.
Ben Seval Yıldız. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Müzik Öğretmenliği Anabilim Dalı'ndan iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Koromla sahneye çıktığımda Çanakkale'nin dayanışma ve kardeşlik ruhunu sahneye taşımak istiyorum. Umuttur Çanakkale ruhu.
Burası sıradan bir coğrafya değil, burası Çanakkale.
Dün, bugün, yarın her zaman Çanakkale.
Memleket bizim. Buranın sahibi biziz. Hatta birer birer sorumluyuz buradan.